İçinden tanırım ben o elleri, onlar ki zahirde viran olurlar, viran olurlar. Ardışlı dağları, çamlı belleri, aşanlar şirine hayran olurlar. Ardışlı dağları, çamlı belleri, aşanlar şirine hayran olurlar. Bizim memleket, bizim memleket, ah canım cananım, bizim memleket.
Adım Yaşar Keleş. bin dokuz yüz altmış doğumluyum. altmış üç yaşındayım. Ee, babamın adı Gavas Mehmet. Annemin adı Ayşe Fatma. İşte babam çiftçiliğiyle geçinirdi. Ekseri gurbete yazın çift, çiftçilik yaparlardı, kışın gurbete giderlerdi. Bizi öyle büyüttü. Annem de işte burada malcılık vardı, yaylacılık vardı. Hep bunlarla geçim yapardık.
Okula gittin mi Yaşar Bey sen?
Gittim.
Ee,
bin dokuz yüz kaçta gittik? Herhalde bilmiyorum, bin dokuz yüz bin dokuz yüz altmış sekiz mi altmış dokuz mu öyle.
İlkokulu bitirdikten sonra
İlk, ilkokulu bitirdik, ondan sonra devam ettirmedik. Hep geçim yüzünden ya.
he, imkanlar.
Geçim şartla imkanlar elverişli değildi. Biz de okumadık yani. Şimdi, şimdi her şey var. Mesela o zaman çamaşırımızı yıkardı, bulaşıklarımızı, yemeğimizi yapardı. Annem tek koluyla işte tek kolu kırıldı. Kestiler, doktorlar kesmişler, kangrene çevirmiş. Duhallı elli altmış tane koyuna bakardı. Üç tane ineğimiz vardı, ineğe bakardı.
Bunların işte hep çamaşırı şeyi, hep her şeyine bakardı. Yapardı. Bu da suyu, e, su da evde yok. Hep dışarıdan getirirdi.
Ha, evlere su akmaz mı?
Yok, evlere su akmazdı. Şeyh Mehmet dayının kuyusu vardı, oradan çeker getirirdik. Bir yanını biz getirirdik, işte ablamgil getirdi, bir yanını kendi getirirdi. O, o halı yani yedi tane çocuğa baktı, büyüttü. Ee, annem babam işte geçimci, hem hayvancılık yaparlardı hem evde.
Tamam.
Geçim zordu o zaman işte, tarlalarda yatardık. Biz bile yattık. Askerden ee, o bir ay izine geldim. yirmi yedi gün orak biçtim. yirmi yedi gün hiç.
O yirmi yedi gün tarlada mı kaldın?
Hep tarlada kaldık. Hiç eve bile gelmedik. İzine geldik yirmi yedi gün <laughs> hep orak biçtik.
Naciye. Naciye Keleş. altmış dört yaşında. Babamın adı Duran. Duran İşleyen. Annem Döne İşleyen. Babam köyde kayısı, köydekilerin kayısıyla uğraşıyordu. Babam yaylada ekin falan onlarla uğraşıyordu. Hayvancılık yapıyordu. Ekin ekiyordu. Nohut falan işte her şeyle uğraşıyordu. Beşinci sınıfa kadar okudum. Ondan sonra gitmedim. Ya.
Öğretmenlerin adından hatırladığın var mı? Öğretmenlerin adından.
Yok öyle de bir şey hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Ben söyleyeyim.
Öyle.
Sen söyle bana.
Beraber mi okudun?
Ya. <laughs>
<laughs> Sen söyle bana.
Dördüncü sınıfta Fatma öğretmen vardı. Beşinci sınıfta Muharrem Özen, bu Daremi'de. Bilin belki.
Unuttum gittim cuma ya.
Sen hatırlamıyor musun?
Muharrem Özen vardı. Şimdi en son o oldu. Aynı sınıftaydı. Beş sene beraber okuduk.
Yaylada işte davarlara bakıyordum. Yolma yolmaya gidiyordum. Her şeyi yapıyorduk.
Ne yoluyordunuz mesela?
Arpa yoluyorduk, nohut yoluyorduk, mercimek yoluyorduk. Ne bileyim hepsini yapıyorduk.
Işine yürüyorduk.
Mart'ta yaylaya gidiyorduk. Yani araba yoktu, şeyi yoktu. Hayvanlarla göç götürüyorduk. Evleri suyuyorduk, ne bileyim işte.
Ne zamana kadar yaylada kalıyordunuz?
Mart'ta gidiyorduk.
Kasım'da geliyorduk.
Kasım mı? Kasım'da geliyorduk.
Ya Duran da yayla açıydı yani.
Nasıl açıyordu.
Buradan giden adam yani bonker bir adam. Herkesi yani yemek yedirmeden bırakmaz.
Bayram motorların önüne geçerdi. Babam yayla yolmacıların motorların önüne geçerdi. Onlara kahvaltı yaptırmayınca bırakmazdı. Babam çok çalıştı. Karadaşa çitil dikti, elma dikti, ne bileyim. Her şeyle uğraştı. Zebze ekti.
Zebze, motorlarla hep zebze getirdi.
Motorlarla zebze getirdi. Her şey olurdu. Zordu.
Elmalar duruyor daha.
Ha.
Elmalar, o elma, elma olurdu.
Onu. Şimdi de elmalar kalmış. Elmalarda da yine oluyor. Bakımsız yine de oluyor.
Size
Babam vefat ettikten sonra yaylacıyı ter terk edilir.
Hani yaylam, hani senin ezeline yezelin. Güz gelende döker bağlar ey gazeline. Gazeline, gazeline. Yaylam senin hiç gelmez mi güzeline, güzelin? Hani yaylam, hani senin ey ezeline, ezeline, ezeline. Yaz gelende yayla seni gezmeli, ey gezmeli.
yetmiş yedide nişanlandım. Sen söyle, ne söyledin değil mi?
He, o söyler.
yetmiş yedide nişanlandı.
yetmiş sekizde evlendim.
yetmiş sekizde evlendim.
yetmiş dokuzda Hatice oldu. Aa, nasıl geçsin ya?
He.
Aman. Bir defa da şey yapmışlar işte.
E,
Beni demişler, ben de o sokaktan bile gitmezdim. Dikiş yurduna giderdim ya, çay aşağı giderdim.
seni isteyecekleri zaman mı?
Ay, o zaman demişler daha, bunlar laf etmiş.
Ne demiş hani Naciye isteyecek mi demişler?
He, isteyecek demişler. Onlar duyduktan sonra ben çay aşağı gittim. Sokaktan geçmedim hiç. Dikiş yurduna giderdim. Bayağı geldi gittiler. Bir ay dümür geldiler bunlar.
Ha.
Babam da Ceyhan'a gittiydi. Evvel şeyine yoktu, telefon ne yoktu, emme danışmaya gitti.
Esas rahmetli, rahmetli Kasık dayı vardı ya.
Şu Aşık dayı vardı.
Adam
Vermem dedi babam. Bu adam ne şey yapmış, Aşık dayı ne söylemiş. Ondan sonra ses, kardeş gibiydi onunla, onu şey yapmadı,
Onların hatırına mı?
bunu kıramadı.
kırmadı. Gelinlik burada şimdiki gibi gelinlik mi beğeniyorlar? Bir Küşnel'in gelinliği varmış. Dolanırmış köyde. Ee, babam da demiş.
Bir tane gelinlik işte herkes.
E, babam da dedi ben elin eskisini giydirmem dedi. Bunlar da oralardan olmadı hiç. Elbise giydirdiler. Tavuk tüyünden doğak işte.
Ondan
Onunla gelin oldum yani öyle.
Allah.
Eskiden öyleydi değil.
Gelinlik bulunmaz mıydı?
Hı. Yoktu gelinlik.
Yok öyle gelinlik.
Vardı da bilmiyor. Bakanım olmadı.
Köyün, köyde düğün eder, gider onu alır gelir, giydirirler.
Allah Allah.
Herkes giyermiş.
Ee,
Babam ben giy
Aynı bulgur kazanı gibi dolanıyor.
ee, aynen aynen.
ben giydirmem dedi babam. Bir de hacden elbise getirdi derdi. Kaynana gitti onu aldı geldi. Elbiselik büzgülü diktiler onu giydirdiler gelin yerine.
Evet.
Ama hiç tanımıyordum bile.
Tanımıyordum niye geldi?
Nerede tanıdım?
Kime? Bir daha söyle.
Bak bu adamı hiç tanımıyordum ben.
Niye beraber okumuşsunuz?
Okudum ya hiç tanımadım ki adamı, hiç şey yapmadım.
Sınıf kalabalık mıydı zaten?
Tembeliydi, tembel değil mi? <laughs>
İlkokulu.
Okulu okuduk da ben hiç fark etmedim onu.
İki şurduna giderdi. Ondan sonra
Dikiş yurduna gittim, ne bileyim belki uğraştım. Bir faydası oldu bana.
evlenirken faydası oldu tamam. Daha iyi değil mi?
Şimdi ilk çocuk kimdi? Hatice miydi?
Hatice.
Büyükleri atıcı.
Kaç çocuk oldu onun Naciye'nin?
Dört oğlan, iki kız. Kızım bir vefat etti.
O, o da kuyuya düştü.
Kuyuya düştü. İki buçuk yaşında kuyuya düştü.
Ha, kuyu şey mi?
Binanın, binanın düştü.
Eve yakın mıydı kuyu?
Evin içinde, havlunun içindeydi.
Aşağı indi. Hocaoğlu'nun kerpicini kestik. Onlar da davet ettiydi İbrahim dayı, karşı İbrahim dayı. Oradan da geçtik askere gittiydik. yirmi sekiz kişiydik bizim dönem. E, altmışa iki olarak işte bin dokuz yüz Kenan Evren, şey seksen Kenan Evren'in şeyinde gittik. İhtilalda gittik biz. üç aylık askerdik. İzmir'deydik. Bize gece kaldırdılar. Elimize birer tüfek, haydi doğru şeye. Ne oldu? İhtilal var. Götürdüler şeylere diktiler. Hiçbir şeyi de bilmiyorum. Başında işte bir çavuş vardı. Tim komutanı. Sokaklara diktiler. İhtilal oldu. Sokağa çıkma yasağı var. O askerlik gibi onun bilmiyorum ki vallahi. Yani <laughs> çok çok zopa yerdik. Başka ne yapacak askerde? <laughs> İsmail Akpınar ee, altmış altıncı mekan alaydaydım ben. Alay karargahta, karargaha düştük. Ulan bizi bir gün mutfağa götürdüler. Mutfakta kazanları yıkamaya gönderdiler. Yemekleri dağıttılar. O da levazımdaymış. Ben ondan hiç haberim yok. Vardık oraya. Bize şey, kazanın içine şey koydular, kum koydular. İçinde debelen dur. O koyuya kazan temizledik, kalaylatacak orada. Kalaycı varmış. Temizledik kazanları, ula bir baktım bu ses geliyor. Bu İsmail'in sesi, o da şeydeymiş, kademedeydi. Bağırıp çağırıyor aynı buradaki hali nasılsa öyle. Ula bu İsma, İsmail'in yanına vardım. Ula sen ne iş görüyorsun burada dedim. Nasıl ne iş görüyorsun dedi bana. Ben dedi burada askerim dedim. Oysa şeyden elli üçüncü alaydan gelmiş yorgancı olarak.
O biliyor mu yorgan?
E, biliyordu. Döşek yapıyor şeyde, levazımda, kademede. Askerlere yani şeylere bu falan bütün döşeklerini yapıyorlardı, fitilliyordu. Neyse orada tanıştık, bir çay içtik.
Tesadüfen karşılaştı.
E, tesadüf canım. Kemerlerin şeyini basıyor, düğmesini basıyor. Baktım ki köşede. Orada tanıştık. Beni oradan aldırdı kendinin yanına. Ben alay karargahtaydım. Şeye demiş, üst teğmenleri vardı onların. O da gitmiş şeye demiş, tümen komutanına. Dosyayı elime verdiler doğru levazıma. Orada bitirdik askerliği. O geldi. O ise o, ulan sen ne zaman geldin dedi. O ise bir, bir sene evvel gelmiş benden. O elli dokuza iki olarak gitmiş. Ben altmışa iki olarak gittim.
Ha, bir sene önce gelmiş.
He. Benden sonra da sizin Muhtat geldi oraya.
Muhtar mı?
He, Muhtat Akpınar geldi. Ben de ona teslim etti. <laughs> Yani o şeydeydi yalnız o levazıma gelmedi.
Dayı.
Askerden sonra işte geldik. Evlendik gittiydik zaten cuma.
Askere gittiğinde evli miydin?
Evliydim. Ya iki tane çocuk vardı. Hatice vardı, Hacı Hasan vardı. Ha ben askerdeyken Hacı Hasan olmuş.
Askere gider.
Kışın şeye Halaşlı'ya, yazın Reçberli'ye, işte Kayısıcılığa bunları yapardık. Sütçülüğe işte katırımız vardı bir tane. Kır katırımız. İşte evvel babam onunla yapar. Sonra bize devretti. Biz yaptık. Şu anda biz de çiftçi olarak devam ediyoruz. O traktör yoktu. E, katırla çift, çiftçilik yapardık. Babam yapardı. Sonra bana öğretti. Biz yaptık. Biz de sonra işte traktör aldık.
O bunu beğenmedik, daha büyüğünü aldık. Onu beğenmedik, daha büyüğünü aldık. Babam işte evvel halaşlık yaparlardı. Gurbete giderler, bize de öğretti. Biz de gittik babamına. Babamla bir sene gittik, öğrendik. Ondan sonra biz devam ettik. Tekrar işte biraderler götürdük. Biz biraderlerde alışverişi öğrettik. Okuldan sonra işte iki sene Kur'an kursuna gittik. Rahmetlik Hoca dayım okuttu. Kur'an'ı aktardık.
Hangi hoca dayı?
Kelo Hoca dayı.
He, tamam.
O okuttu. Ondan sonra da gurbete gittik işte. Gurbette halaşlık yaptık.
Kaç yaşında gittin gurbete?
Gurbete kaçta gittik? yetmiş birde. Şeyle böyle on iki on üç yaşında gittik herhalde.
Hı. Ee, senin şeyde resmin vardı bu İstanbul'daki hanlarda.
He iş, ondan sonra işte orayı terk ettik, işportacılığa gittik İstanbul'da. İst, işportacılık yapardık. Ali dayı ne vardı şu ne, Zalim Ali dayı.
Zalim Ali. He.
Ondan sonra sizin Hamit, Hamit dayın vardı senin, Mehmet Ali vardı, Hucu vardı, başka kireççi vardı. Hep bir arada dururduk.
Kime desem derdimi ben bulutlar, bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Oy, bulutlar yarime selam söyleyin. Kavuşma gününüz yakınmış deyin. Felek yardan ırak koyduysa bizi, gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. Gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin.
Çocukların her kendine göre işi var yani hep ev verdik. Ev bağ sahibi oldu çocuklar işte iyiler ya. Şükür geçiniyorlar da.
Yazları falan yanınıza geliyorlar mı?
Geliyorlar. Hacı Hasan işte hafta sonu, Hacı Hasan burada olduğu için hafta sonu geliyor bize yardım ediyor. Kayısı'ya yardım ediyor. Bu sene de biraz sıkıydı. Cumali de geldi. O on beş yirmi gün o da geldi. Hatice her sene geliyor. Kayısı yap, patik yapmaya. Allah razı olsun. yetmiş, yetmiş sekizde evlendik. Tam kırk beş sene oluyor işte.
kırk beş senedir birbirimize destek olarak yaşıyoruz. Adem beşinci çocuğumuz olarak doğdu. bin dokuz yüz seksen yedide.
İlkokulu, ortaokulu köyde okudu.
Birinde.
Adem rahmetli, rahmetli de işte bir de onu da okuttu aynı. Lise beşinciye kadar. O da şeye gönderdik. Dershaneye gönderdik şeye, vakıfın yoluyla. Maraş'a bir sene. Orada işte orada kaldılar. Ondan sonra geldi polisliğe başvurdu. Polislikten de işte kazandı. Halen kendi şeye gelince ben kazandım dedi. Sizin Ömer Nev de girdiydi o zaman. Dayın oluyor mu? Gerçekten de kazanmış yani. Yazılıya falan gittilerdi Malatya'ya.
Ha, o sınavı geçti.
On, e, o sınavı geçti. Ben geçtim baba dedi. Biz de sevindik. İstanbul'da işte üç sene görev yaptı. Orada yabancı şubede. Tutukluları sadece bir parmak izi alır gönderirdi. Şey yapardı. Kendinin görevi oydu. Aynı memur şey gibi sabah beşte sekizde gelir, beşte tergerdi.
Çok iyiydi oradan. Oradan da bu şey yapmadı. İlla ben şey olacağım dedi. Ee, özel harekat olacağım dedi. Gitti Ankara'da özel harekat şeyine girdi. Ee, Ankara neydi oraya?
Gölbaşı'nda.
Gölbaşı'nda. He. Gölbaşı'nda özel harekat şeyine girdi.
E, onun ayrı sınavı mı vardı?
Oraya ayrı sınavı vardı. Orada üç ay eğitim gördü. Özel hareket, özel hareket eğitimi gördü. Oradan da şeye Iğdır'a gitti. Iğdır'da üç sene kaldı. Oradan da geldi işte geldi bir kez de tayini şeye çıktı. Diyarbakır'a çıktı.
Doğu görevine gideceğim.
Doğu görev, ikinci doğu göreviydi orası. İkisine de orada kaldı.
İki buçuk sene kaldı işte.
İşte iki sene bin dokuz yüz on beşte onuncu ayın dördüne işte
İki buçuk senem kaldı dedi.
şeydi oldu.
İki buçuk sene sonra nereye istediğim yere giderim anne dedi.
Nişanlılıydı işte, gün kesmeye gittik. Akşamdan gününü kestik. Bu günlerden pazar günü sabahına şehitlik şeyi geldi. Haberi geldi. İstanbul'dan. İstanbul'daydım. Bu da hanım da buradaydı.
Yani akşam e, düğün gününü kestiniz.
Evet, akşamdan düğün gününü kestik. Sabahına günlerden pazar günü şehitlik haberi geldi.
Gecenin dördünde.
Oradan Diyarbakır'a gittik. Ondan sonra işte olaylar aynı senin bildiğin gibi.
Sabahleyin kalktım, kahvaltını yaptım. Ondan sonra avluda ekmeklik vardı. Oraya indim, üzümleri seçtim. Yaşlarını bekmez yapacaktım. Kurusunu serecektim. Komşunun oraya indim. İki dakika orada durdum, baktım kalabalık geliyor. O zaman fark ettim.
Şu anda sana uğurladığımız şehit evladımızı rahmetinle, mağfiretinle, merhametinle kucakla ya Rabbi. Çıkmış olduğu şu andan itibaren yolculukta vardığı yerde Resul-i Ekrem'in şefaatine nail eyle. Ya Rabbi, kendisini mahşer gününde, hesap gününde Peygamberimizle, peygamberlerle, salihlerle, diğer şehitlerle hep birlikte onu haşreyle ya Rabbi.
Ey Yüce Rabbimiz, bizleri bu evladımızın uğrunda şehit olduğu değerler etrafında tek yürek olmayı nasip eyle. Amin. Bize bıraktığı emanetlere sahip çıkmayı nasip eyle. Amin. Ey Yüce Rabbimiz, bize bu ülkeyi vatan bırakanları ve bu toprakları vatan yapanların da ruhlarını şad eyle. Amin. Onları da haberdar eyle ya Rabbi. Amin. Ey Yüce Rabbimiz, dünyanın bu huzur ikliminde her zerresi, her taşı şehit kanıyla sulanmış bu aziz yurdumuzda milletimizin, ülkemizin huzuruna göz dikenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Amin. Dahili ve harici hainlere fırsat verme ya Rabbi. Amin. Bu topraklarda bin yıldır oluşturduğumuz bu birliği ve bu dirliği, bu düzeni, bu ay yıldızlı bayrağın altında, bu ezanların gölgesinde kıyamete kadar birlik ve bütünlük içerisinde yaşatmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Önce vatan millet, sonra ana ve yar. Bu yolda savrulan birileri var, birileri var, birileri var. Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez.
Bayrakla dertleşen, toprakla birleşen, can verip devleşen birileri var, birileri var, birileri var. Ezan dinmez diye, bayrak inmez diye, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. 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 Şehitler ölmez.